Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde çok sevilen bir serimiz olan Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında konuşacağım. Bildiğiniz gibi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında video yaptığım zaman genelde insanlar bir hayli fazla beğeniyor. Çünkü ben de genelde bu seriyi çok seviyorum ve zaten DreamWorks'un en sevdiğim serisi de Ejderhanı Nasıl Eğitirsin. Fakat neden Ejderhanı Nasıl Eğitirsin kapağında bir yazıklar olsun kelimesi var? İşte bunu merak ediyorsanız video içerisinde her detayına kadar sizlere anlatmaya çalışacağım ve aynı zamanda sizlerin de fikirlerine önem verdiğim için her birinizin yorumunu gözden geçirdikten sonra bu videoyu yapmaya karar verdim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk iki filmi zaten efsane derecesindeyken Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 3 Gizli Dünya ile sonlanması, Homecoming ile artık final vermesi tüm hayranlar için üzücüydü. Evet, Ejderhanın Berk'in Binicileri, Sınırın Ötesinde veya Berk'in Koruyucuları gibi spin-off diziler de vardı ama hiçbir zaman bizim o Ejderhanı Nasıl Eğitirsin olan açlığımızı gidermedi. Ve bundan dolayı da DreamWorks bunu fark ettiği için seriyi yeniden başlatıp ilk filmin konusunu live action, yani gerçek hayata uyarlama bir şekilde 2025 yılında çıkacağını duyurduğu zaman kanalda ilk kez bunu paylaştım ve insanlar gerçekten sevinçten havalara uçtu. Peki daha sonra ne oldu arkadaşlar? Filmden yeni yeni haberler geldi, konusu açıklandı ve benzeri şeyler belirlendi. Oyuncular da seçmelere başladı ve ben de zaten resmi kaynaklarda sizlere yeni Hıçkıdık ve Astrid'i de tanıtmıştım. Şimdi herkes yeni Astrid ve Hıçkıdık'ı gördü. Bazıları beğendi, bazıları beğenmedi, bazıları nefret etti, bazıları da gerçekten <laughs> bayağı tiksindi. Ama ben bunu açıkçası çok da iyi bakan bir insan değilim arkadaşlar. Yani benim demek istediğim şu arkadaşlar, yeni seçilen oyuncular o kadar da kötü değil ve ben gerçekten iyi buluyorum. Evet, erkek oyuncu biraz daha olsun olgun olabilirdi. Ben buna sonuna kadar katılıyorum. Fakat Hıçkıdık'ın gençliğine baktığımız zaman gerçekten benzerlik çok fazla var ve zaten yaşı da 15 arkadaşlar. Yani bu nereden bakarsan çocuk ve film serisi ilerledikçe büyüyecek ve bir noktadan sonra bizim izlediğimiz olgun Hıçkıdık haline gelecek. Ve bir diğer şey ise tabii ki siyahi bir Astrid. Yani burada gördüğümüz hanım ablaya da birçok insan siyahi olduğu için beğenmemiş. Ama arkadaşlar hani bir şu kıza bakın, bir de Disney'in The Little Mermaid'deki siyahi karaktere bakın. Hani dağlar kadar fark var. Evet, ben burada bir nevi olsun ikisini karşılaştırıyorum. Fakat deniz kızı Ariel'i buradan buna dönüştürdükleri zaman insanlar nefret etti ve gerçekten de haklılardı. Fakat şimdi Astrid'e baktığımız zaman açıkçası gayet güzel görünmekte ve kendisi dediğim gibi siyahi asıllı bir oyuncu olduğu için hani birçok insan bundan dolayı nefret etmiş ama arkadaşlar gerçekten bunun pek de bir önemi yok. Yani tek yapmaları gereken bu kızı direkt sarışın yapmak ve daha sonra Astrid'i tıpkı animasyondaki gibi canlandırmak. Evet, daha iyileri de seçilebilirdi.
Fakat DreamWorks şu ana kadar seçmelerinde herhangi bir aksilik yaşamadı ve gerçekten güzel oyuncularıyla yollarına devam ediyor. Yani bundan dolayı siyahi Astrid mi olur, Hıçkıdık çok genç gözüküyor, hiç beğenmedim, bence bunları düşünmemize hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü filmin oyuncuları gayet iyi, filmin konusu harika ve film de 2025 yılında vizyona gireceği için tek yapmamız gereken film çıktığı zaman keyif ile izlemek. Evet dostlar, bugün siyahi Astrid veya genç Hıçkıdık hakkında konuşmak istedim ve aslında bu video içerisindeki yazıklar olsun kelimesi tamamıyla sizlere bu algının yanlış olduğunu söylemek için anlatıyorum. Yani yazıklar olsun demenize gerek yok çünkü iki oyuncu da çok genç ve zaman içerisinde olgunlaşacak ve Hıçkıdık ve Astrid haline gelecek. Yani endişeniz olmasın, bana güvenin, DreamWorks'e güvenin. Kesinlikle bu film efsane olacak. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.